Şimdi zikir diyoruz. Zikir büyük harfle yazılmış dikkat edersen. Kur'an'ın adlarından biridir. Çok kullanıyor Kur'an bunu. Bunu da yozlaştırdılar.
Bizim zikretmek dediğimiz değil mi yani?
Defçal, hopla zıpla tarikat şeyi, şovu. Bununla eşitlediler zikri. Zikretmenin Kur'ani manası Kur'an okumaktır. Bunu da tasavvuf tarihinde ilk defa benim bir doktora teziyle gündem yaptığım ilim dünyasında Kuşadalı İbrahim Halveti bir devrim gibi gündeme getirmiş ve kendi tarikatının bünyesinde Kuşadalı büyük bir devrimci, büyük bir müceddit. Kendi tarikatının bünyesinde Kur'an dışında okunan hizipleri, virtleri kaldırmıştır. Kur'an okuyacaksınız demiş. Allah'ın levh-i mahfuzda tertip ettiği zikir dururken diyor, siz onun bunun tertip ettiği şeyleri ne akılla okuyorsunuz kardeşim? Çıkarın bunları diyor. Tekkeyi de kaldırın. Eğer Kur'an zikirse Kur'an'ın tekkesi de bütün yeryüzüdür diyor. Dağılın yeryüzüne ve insanlığa hizmet edin.